Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz iki rengimizde kese lif çalışması yapacağız inşallah. Ben modelimizde kırık beyaz zemini için ve modelimizi yerleştirmek için yeşil kullanacağım. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Tığım 6 no 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numarası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor diyorsanız mutlaka tığ numaranızı büyütüp 2, 3, 4 kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimizi alıp modelimizin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarında gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Kırık beyaz ipimizle modelimize başlıyorum. Dediğim gibi modelimiz tamamen kırık beyaz olacak. Sadece yeşille model yerleştireceğiz. İpimi sabitledim. Bir normal zincir, ikinci zincirim hafif bol, üçüncü zincirimi yine sık aldım. İpimi fıstık boyutunda uzattım. İkinci zincirimi yuva olarak kullanıp 3 dolgulu bir fıstık alıyorum. Yıldız tekniği ve kese lifi olacağı için 3 dolgu yeterli, 4 dolgu kalın olur arkadaşlar. Hepsini bir topladım, tuttum. İpimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. İpimi yine fıstık boyutunda uzattım. 3 dolgulu bir fıstık aldım. Hepsini bir topladım, tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Toplamda 13 artı 1, 14 tane tekli fıstık alacağız. Modelimizde 13 fıstık kullanacağım. 14. fıstığım yan dönüş fıstığı olacak. 14'e tamamlayalım. 14 tane tekli fıstığımızı aldım. Modelimiz 13 tek fıstık üzerine kurulacak. 14. fıstığımız şu şekilde yan dönüş fıstığı. Burası kafanızı karıştırmasın. 14. fıstığın üzerinden bir tane yine 3 dolgulu fıstık aldım. İpimi doladım, kapatmadan bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı aldım ve ipimi doladım, tekrar bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığımı aldım arkadaşlar. Üçünü birlikte topladım. Yine tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Yıldız tekniği. Tekrar şimdi sıranın sonuna kadar kapattığımız yuvadan bir ipi yeni açtım, içinden geliyor. Bazen karışık gelebiliyor. Dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan bir. Üçünü birlikte topladım ve yine tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Bu şekilde sıra sonuna kadar üçlü yıldız tekniğiyle devam edeceğiz. Kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan bir. Üçünü bir kapattım.
Sıramızın sonuna gelelim. Sıramızın sonuna geldim. Yıldız tekniğiyle tamamladık. Yukarıda ve aşağıda toplamda 13 tane fıstığımız var. 14. fıstığımız yan dönüş fıstığı. Buna dikkat edelim ki modelimiz 13 fıstıktan oluşacak. İkinci sıranın başında yine önce tekli fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık, dipteki yuvadan bir fıstık ve bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Yine yıldız tekniğiyle ikinci sıramızda düz olarak örelim. İkinci sıramızın da sonuna düz olarak geldik ve toplamda yine bakın sayalım. Model yerleştireceğim. O yüzden döne döne dikkat ediyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane arkadaşlar. Üçüncü sıramızın başında yine tekli fıstığımızı aldım, kapattım. Şimdi baştan 6 tane fıstığımızı düz olarak yine yıldız tekniği beyazla öreceğiz. Kapattığımız yuvadan bir, dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan bir. Üçünü birlikte kapattım. Bir tanesini yaptım. 5 tane daha yapalım. 6'ya tamamlayalım. 6 tane fıstığımızı 3. sırada beyaz olarak ördük. 7. fıstığımızı yeşil yapacağım arkadaşlar. Hemen yeşil ipimi alıyorum. Tığıma bir sabitledim. İlmeğimi ilmeğimin içerisinden geçirip bir zincirden sonra beyaz ipimi alta aldım. Şimdi burada kapattım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan bir. Üçünü birlikte kapattım. Bir tane fıstığımızı yeşil yaptık. Yukarıdakileri sayıyorum 1 veya 6 derken. Normalde her üçlü kapattığımız fıstık bir fıstık. Şimdi yeşil ipimi alta aldım. Bir tane beyaz yapacağım. 2, 3. Üçünü bir kapattım. İkili fıstığı kapattıktan sonra sabitleme zincirini çekmeden bu yeşil ipimi şöyle aradan yukarıya alıyorum ki bir sonraki sırada yeşili buradan başlayacağım. Sıra sonuna kadar yürütme yapıp tekrar getirmemize gerek yok. Burada bir fıstık sonrası yukarıya almış oldum. Şimdi sıra sonuna kadar kalan fıstıklarımızı beyazla düz olarak örelim. Bakın yeşil ipim burada. Sıra sonuna gelelim. Üçüncü sıramızın sonuna geldik. 6 tane beyaz, bir tane yeşil ve 6 tane beyaz. İşimi çevirdim. Dördüncü sıramız. Sıramın başında önce yine tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Şimdi burada 5 tane beyaz yapacağız arkadaşlar. Tekli fıstığın tepesinden bir, dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan bir.
Üçünü bir kapattım. Bir tane beyazı yaptım. Yeşil ipimize kadar beyazla gelelim. 5 tane beyazımızı tamamladım. Bakın tam yeşil ipin olduğu yere geldim. İpimizi buraya almıştık yukarı. Hemen şimdi beyaz ipimi alta aldım. Yeşil ipimi ilmeğimin içerisinden geçirdim. Bir tane yeşil. 2 ve 3. Üçünü bir kapattım. Bir tane yeşil derken tekrar söylüyorum. Üstteki tek fıstığı sayıyorum. Bakın burada da yukarıda 5 tane beyaz var. Şimdi yeşili alta bıraktım. Bir tane beyaz. Alttaki yeşilin üzerine beyaz alıyoruz. Üçünü bir kapattım. Şimdi beyazı alta aldım. Yeşil ilmeğimin içerisinden geçirdim. Bir tane yeşil. Alttaki sırada bir tane yeşilimiz vardı. Bu sırada iki tane yeşilimiz olacak. Kaz ayağı görüntüsü diyelim. Baklava dilimi şeklinde her sırada bir tane yeşilimizin sayısı artacak. Şimdi yeşili tekrar alta alıyorum. Bir tane beyazı yaptıktan sonra yine yukarıya bırakacağım ki bir sonraki sırada almam rahat olsun. Hem de ipi yürüttüğümüz belli olmasın. 2, 3. Bakın üçlü fıstığı kapattım. İkili ilmeği de kapattım. Zinciri çekmeden önce yeşil ipimi şu şekilde yukarı aldım. Bir sonraki sırada buradan alacağım. Şimdi sıramın sonuna kadar beyazla devam edeceğim. İpin katı. Şöyle hemen tekrar alayım. 2, 3, 1, 2, 3. Üçünü bir kapattım. Sıra sonuna kadar beyazla gelelim. Yeşil ipimizi bakın bir fıstık sonra yukarıya aldık. Sıramızı tamamlayalım. Dördüncü sıramızın sonuna geldim. Başta 5 tane beyaz, ortada 2 tane yeşil ve sonda yine 5 tane beyazımız var. Her sırada baştaki ve sondaki beyaz sayımız bir tane eksilecek. 5. sıramızın başında önce tek fıstık. Tek olarak kapattım. Ve şimdi burada 4 tane beyaz yapacağız arkadaşlar. Bir alt sırada 5 yapmıştık. Burada baştan 4 tane fıstığımız beyaz. Yeşil ipe gelene kadar. Üçünü bir kapattım.
Şimdi yeşil ipimize gelelim. Yeşil ipimizin olduğu yere kadar geldik. 4 tane beyaz fıstığımız var. Şimdi beyazı bıraktım. Yeşil ipimi ilmeğimin içerisinden aldım. Bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil. 3 tane yeşilimiz olacak burada arkadaşlar. Her fıstıkta ip değiştirerek beyaz ipi ve yeşil ipi de alttan yürüterek, bakın beyazın üzeri yeşil, yeşilin üzeri beyaz, yeşil, beyaz ve şurada bir tane yeşil yapacağız. Buradan sonra yine beyazla 4 tane beyazımızın olduğu yeri yapacağız ama şöyle bir tane fıstıktan sonra aynı buradaki olduğu gibi ipi yukarıya alıp kalan 4 beyazımızı yapıp sırayı tamamlayalım. 5. sıramızın sonuna geldik. Bakın başta 4 fıstık, sonda 4 tane beyaz. Ortada da 3 tane yeşilimiz var arkadaşlar. Kaz ayağı şeklinde bir yeşil bir beyaz, bir yeşil bir beyaz olarak ilerledik. Bu sıra ve bundan sonraki sıra da aynı olacak. Baştaki beyaz fıstık sayılarımız birer tane eksilecek. Yine önce tekli fıstığımızı yaptık. Şimdi burada 3 tane beyazımız olacak arkadaşlar. 3 tane öreceğiz. Ondan sonra yine bir yeşil bir beyaz, bir yeşil bir beyaz olarak 4 tane yeşilimiz olacak. Ve yine bir beyaz sonra yeşil ipimizi üste çıkartıp bir sonraki sıraya alacağımız yere hazırlamış olacağız. Şurada yeşilimiz bitecek arkadaşlar. Sıranın sonunda 3 tane beyazımız kalacak. Beyazımızı 2 tane fıstık kala yukarıya çıkarmış olacağız. Bu sırayı da aynı şekilde tamamlayalım. 3 tane beyaz, bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil de bitiriyorum. Ve kalan 3 fıstığım beyaz olarak ilerliyorum. 6. sıramızın sonuna geldik. Şöyle göstereyim. 3 beyaz, sonda 3 beyaz, ortada da 4 tane yeşilimiz var. Ve yeşilimizi son kez burada yukarıya aldım. Başta 2 tane beyazımız olacak. Önce tekli fıstığımız tabii ki sıra başı. Başta 2 tane beyazımız olacak. Daha sonrası bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz olarak tamamlayacağız. Yeşili bu sefer bittiği yerde yukarıda bırakın arkadaşlar. Bakın bir tane beyazı yaptım. İkinci beyazı yaptıktan sonra bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz. Şurada son yeşili yaptığımız zaman hiç yürütüp bir beyaz sonra yukarıya almayın artık. Bittiği yerde yukarıya bırakın bir sonraki sırada, çünkü artık yeşillerin sayısını azaltmaya başlayacağız. Bu sırayı da tamamlayalım. Başta ve sonda 2 tane beyazımız, ortada 5 tane yeşilimiz olacak.
7. sıramızın sonuna geldik. Başta 2, sonda 2 beyazımız ve ortada 5 yeşilimiz bitti arkadaşlar artırma işlemimiz. Aslında sayımız hep 13 kaldı. Hiç fıstık sayısını artırmadık. Sadece iplerin yerini değiştirerek yeşillerin sayısını artırdık. Ortaya modelimizi yerleştirdik. Şimdi buradan sonrasını aynı şimdi 4 yeşil, 3 yeşil, 2 yeşil, 1 yeşil olarak yeşillerin sayısını azaltacağız arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki en son başta ve sonda ikişer beyazla bitirdik ya. Artık bundan sonra baştaki ve sondaki beyazlarımızın sayısı artacak sadece. Bu sırada 3 tane beyaz olacak. İlk baştaki yeşilimizin üstü de beyaz olmuş olacak. Yanındaki beyazın üzerinden yeşili örmeye başlayacağız arkadaşlar. Şöyle bu yeşilin üstü de beyaz olacak. Buradan beyazın üzerine yeşille örmeye başlayacağız. Bakın yeşil ipi olduğu yerde bıraktım. Artık yürütmeme gerek kalmıyor. Hep yeşili en son yeşili yapınca olduğu yerde bırakın. Şimdi şöyle 3 tane beyazımı tamamlayayım. Nerede başladığımızı net olarak görün. 2 tane beyazı ördüm. Şimdi buradaki yeşilin üstünü de beyaz örüyorum. Bu yeşil ipi de altta tutuyorum yine. Krem ipim biraz ince geliyor gözüme ama yeşile göre. Başta 3 tane beyaz ördüm. Yani şu sıranın aynısını yapacağım arkadaşlar. Bakın. Yeşil ipimi aldım. Beyazın alttaki beyazın üzeri yeşil. Kapattım. Şimdi yeşili bıraktım. Beyaz aldım. Bir tane beyaz. Yeşillerin üzeri beyaz, beyazların üzeri yeşil olarak 4 tane yeşil de bitireceğiz. Ondan sonra kalan 3 fıstığımız beyaz olacak. Şimdi buradan sonrasını ben artık videoyu durdurup tamamlayayım arkadaşlar. Dediğim gibi hep şuraya kadar ördük. Orta kısmımız burası bizim artırma. Buradan sonra eksiltme. Yani yeşillerin sayısını eksilteceğiz. Sayımız yine 13 fıstık üzerine ilerleyecek. 4 yeşil, 3 yeşil, 2 yeşil, 1 yeşil olarak eğer takılırsanız hep bir önceki sıraya bakın. Burası 5 tane yeşilin olduğu sıraydı. Şimdi 4 tane yeşilin olduğu sırayı yapıyoruz. Bir sonrasında 3 tane yeşilin olduğu sıra 2 ve 1 ile bitirip son 2 tane de beyazla bitireceğiz arkadaşlar. 2 sırada yine beyaz yapacağız. Bakın burada modelden sonra yanlarda ikişer beyazımız kaldı. Burada 2 beyaz ve son bitişte de 2 tane düz sadece beyaz örmemiz gerekiyor. Baklava dilimi olarak düşünün. Kaz ayağı şeklinde artırarak başladık. Şimdi keserek de karemizi tamamlayıp bitireceğiz arkadaşlar.
Buradaki kazayla olan baklava dilimimizi tamamladık arkadaşlar. Daha sonrasında 2 sıra düz beyazımızı yaptık ve 13 sıraya tamamladım. 13 fıstık başlamıştık. Yine 13 sıra ördük. Şimdi burada ipimizi koparmıyorum. Şu kısma el geçme yerini, boğaz kısmını yapacağız. İşimin diğer tarafını çevirdim. Şimdi şöyle bir şey. Burayı işimin düz yüzü olarak kabul edeceğim. Boğaz yerini yaptığım zaman da yine 4. sıra burada biteceği için iki yönlü ördüğümüz modellerde en son bitirdiğim sırayı düz yüzü olarak kabul ediyorum. Şimdi işimi çevirdim. Diğer sıranın başında şu şekilde uzun zincir alarak 3 tane fıstık kaydırma yapıyorum ki 3 sağda 3 solda bırakalım. Ortadaki 7 tane el geçme yeri için olsun. Eğer derseniz ki 7 tane az olur, benim fıstık boyutlarım küçük. O zaman 2 tane sağda 2 tane solda bırakın. Ortadaki 9 taneyi arkadaşlar boğaz kısmına ayırın. Ama benim fıstıklarıma göre 7 tane yeterli. 3 fıstık kaydırma yaptım. Şimdi burada sadece 7 tane fıstık üzerine 4 sıra öreceğiz. Önce bir tane yine sıra başı tekli fıstığımız. Daha sonrasında yine yıldız tekniğiyle 7 fıstığımızı ortada örelim ve sonda 3 tane fıstık bırakacağız arkadaşlar. Şurada 3 tane bırakacağız yine. 7'ye tamamlayalım. Bakın 7 tane fıstığımızı tamamladım. Sonda 3 fıstığım kaldı. İşimi çevirdim. Sadece 7 fıstık üzerine öreceğiz artık. Toplamda 4 sıra arkadaşlar. Sıra başında tekli fıstık, sıra sonuna kadar üçlü yıldız tekniği. Boğaz kısmı için 4 sıra yeterli. Üçünü bir kapattım. Bu ikinci sıramız. 3 ve 4. sıramızda aynı şekilde tamamlayacağız. Şimdi bu işimizin düz yüzü arkadaşlar. Boğaz kısmını da bitirdiğimiz zaman bir parçamız hazır oluyor. İkinci parçamız arka yüzü için isterseniz aynı şekilde desen uygulayarak yapın. İsterseniz hiç desen uygulamadan 13 fıstık üzerine 13 sıra düz olarak örebilirsiniz. Ben düz olarak öreceğim. Başlama tekniği aynı bunda başladığımız gibi 13 artı 1 14 fıstıkla başlayacağız. 14. fıstığımız kenar dönüş fıstığı. 13 fıstık üzerine 13 sıra örüp yine onda da 3 sağda 3 solda bırakıp ortadaki 7 tane fıstığımızı 4 sıra örüp iki parçamızı tamamlayalım. Kesemizin arka yüzünü de tamamladım arkadaşlar. İki parçamız da hazır. Şimdi bunu hem kenar oyasını hem birleştirmesini aynı anda yapacağız. Şimdi modellerimizi iki yönlü olarak ördüğümüz için en son bitirdiğim noktayı ben düz yüzü olarak kabul edip kesemizin arka yüzünün ters yüzü bana bakacak şekilde düz, diğer parçamızın da düz yüzü bakacak şekilde şöyle birleştirdim. Şimdi yeşil rengimizle Dediğim gibi hem kenar oyası hem birleştirmeyi aynı anda yapacağız. Boğaz kısmının sağ taraf köşe, sol taraf, evet, sol taraf köşe noktasından ipimizi sabitledim. Burası sağ taraf, burası soldan. Şöyle yan olarak ilerleyeceğim. Şimdi burada 3 veya 4 dolgulu ipinizin kalınlığına göre fıstık dolgusu iki parçanın yuvasından da aynı anda alarak bir tane tek fıstık yaptım, kapattım. Fıstığımı kapatınca sabitleme zinciri çekmiyorum. Bir yandaki iki yuvaya aynı anda sabitledim sık iğneyle. Şimdi bir zincir çektim. Sabitlediğim yuvaya tekrar 3 veya 4 dolgulu. Ben genelde 4 dolgulu alıyorum. Tek fıstık yaptım, kapattım. Fıstığımı kapatınca zincir çekmiyorum. Şu arada açıklık oluşmasın. Bir yandaki iki yuvadan da şu şekilde aynı anda alarak sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. 4 dolgulu bir fıstık. Farklı kenar oyaları uygulayabilirsiniz. Bu boğaz kısmını yine yatık fıstıklarla yapıp kenar oyasında farklı modelde yapabilirsiniz. Ben günlük kullanıma ideal olduğu için sade yatık fıstık yöntemiyle yapacağım. Her yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvaya sabitleme. Bakın boğaz kısmı bitti. Köşe noktası yuvalarımızın ikisinden de aynı anda alarak şöyle de biraz sıkılayım. Sık iğne ile sabitledim. 4 tane boğaz kısmında fıstığımız vardı. Şimdi beden kısmını tamamen aynı teknikle birleştirerek ilerleyeceğiz. 3, 4. Burada fıstıklardan almamaya gayret edin. Sadece yuvalardan alın arkadaşlar. İki parça olduğu için elimize ağır gelebilir. 2, 3, 4. Kapattım. Bakın fıstığı taktım. Size derken ben taktım. Masada kamera önünde örmek biraz daha sıkıntılı oluyor tabii ki. Zemin kısmımızda bakın bu şekilde birleştirmeye başladım. Şimdi buradan uzun kenarımızı aynı teknikle her yuvadan bir fıstık bir yandaki yuvaya sabitleme yaparak birleştirerek gidelim. Buraya kadar geleceğiz. Buradan yukarıya çıkış yapacağız. Yine aynı şekilde boğaz kısmının da ağız kısmına da aynı tekniği uygulayacağız arkadaşlar. Kenar oyası olarak şuradaki yuvaya ikisini birden birleştirdikten sonra şuradaki yuvaya geçiş yapın hemen. Ağız kısmına da aynı kenar oyasını uygulayıp modelimizi bitirelim.
Kenar oyamızı tamamladık. Aynı zamanda da parçalarımızı birleştirdik. Modelimizin son haliyle sizlerleyim arkadaşlar. Kese liflerimiz genelde çok büyük olmuyor. Şu şekilde şöyle elinizi tuttuğunuz zaman elinizin çevresinde ikişer üçer sıra pay kaldığı zaman yeterli oluyor. Daha büyüğünü yapmak istiyorum derseniz biz 13 fıstık üzerine başladık. Sizler 15 fıstık üzerine modelimizi yerleştirebilir. Bu ortadaki kaz ayağı görüntüsünü istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ucu açık bir model, istediğiniz ölçülerde yapabileceğiniz bir model. Ben severek keyifle ördüm. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte yapmak istersiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.